Şu anda ekranlarınızda sevgili izleyenler. Bakalım Yusufcan Zeybek mi yoksa Serhat Gökmen mi son çeyrek finalist olacak?
Yusufcan Zeybek paça kasnak güreşini çok iyi yapıyor. Bunu çok iyi bilen Serhat Gökmen kasnağına hiç ama hiç yaklaştırmıyor. Boyundurukla karşılık verdi Yusufcan Zeybek.
Başaltı bol bağlı.
Serhat Gökmen kasnak ve paçalarını arıyor, o da yaklaştırmıyor.
Güreş severler.
Yine tek de aldı sağ paçasına boyundurukla karşılık verdi Serhat Gökmen.
İnsanoğlu daima hücum etmiştir. Gümüş altına görmüş olduğunuz pehlivanlar Feslikan Er Meydanı'nda güreş yapacaklar. Başaltının dördüncü turuna. Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Apurkan adına güreşiyor. Aynı zamanda çok değerli iş adamımız Sayın Ahmet Doğan adına güreşiyor. Mustafa Seçim, Antalya Serik. Güreşlerimizin tertip ve komite başkanı, aynı zamanda Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Semih Esen'in pehlivanı Enes Doğan, Antalya Elmalı. Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Enver Apurkan'ın pehlivanı
Evet, Serhat Gökmen ekranın sağında, Yusufcan Zeybek ekranın solunda.
Serik. Çorum Belediye Başkanımız Sayın Doktor Halim İbrahim Aşkın Bey adına güreşiyor.
Kırklareli Kavaklı Belediye Başkanı, çok değerli büyüğümüz Gürel Koçdemir, tüm pehlivanlarımıza başarılar diliyorum demiş.
Ceylan, Çorum Müftü. Antalya Sayın Şükrü
Kırklareli Kavaklı Koca Yusuf Yağlı Pehlivan güreşlerini tertip ediyor.
yine bugün burada
Çok değerli belediye başkanımız.
Kumluca Sağılköy muhtarımız İbrahim Aslantaş adına güreşiyor. Serhat Elvan, Manavgat. iki bin yirmi iki yılında zor günler geçirdiğimiz pandemi dönemlerinde Türk yağlı güreşinin ateşini yeniden yakan Kumluca Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Köroğlu Pehlivanı Osman
Dış kasnakta Yusufcan Zeybek.
Kumluca.
Şu anda gerdanlamada.
İnşaatları Yönetim Kurulu
Ayağa kalktı, toparlanmak istiyor. Sol eli kasnakta, yandan serptirdi. Her an puan alabilir. Üç bloke yok, toparlandı.
Antalya Murat
Ama her an gerdanlamadan puan alabilir. Bakıyoruz. Serhat Gökmen boylu boyunca uzandı. Ve Yusufcan Zeybek adını çeyrek finale yazdıran
Güzeller, Antalya Kumluca.
son isim oldu.